Şu anda tam neredeyiz? Boston'la New York arasında bir yerdeyiz. Erman'ımız kameraman. Sonunda bir kameraman buldum kendime. New York'a gideceğiz. Yaklaşık 3,5-4 saatlik bir yolumuz var. Koç Üniversitesi'nden arkadaşım. Ben okula hiç gitmedim bile yani.
Aynen abi. Koç'ta reklamımızı da yapalım.
Nasıl oldu bu?
IS var.
<laughs> Burada...
IS ailesi olarak. <laughs> Orada tanıştık. Aynı kulüpteyiz.
Hı.
İkimiz de proje lideriyiz. Orada tanıştık online olarak. Sonra Hitit dedi bana bir gün, ben Amerika'ya gidiyorum dedi. Dedim ben de gidiyorum. <laughs> Sonra dedi, bir gezi planlayalım dedik. Öyle buluştuk abi. 5 gün, 5-6 gün oldu herhalde. 6 gün oldu buluşalı.
Yanlış benzin doldurursak ne yapacağız kanka?
Şimdi bir şey demek istemiyorum.
<laughs> İnşallah alev almayız.
O terimi demek istemiyorum ama.
<laughs> Kardeşim senin mi? Binebilir miyim? Tamam.
Şu YouTube'daki fenomen gibi "What do you do for living?" diye sor bakayım.
What do you do for a living?
I'm businessman.
<laughs>
That's all.
Şu anda karşımızda gökdelenleri görebiliyoruz. Az sonra göstereceğim. Daha yaklaşmadık.
Abi Empire State'i görüyoruz ya.
<laughs> Abi çok güzel bu arada gerçekten. New York'u ilk gördüğümde yaşadıklarım, ilk tepkilerim. Video başlığı. <laughs> Çok güzel mekan gerçekten. Ve az önce şey konuşuyorduk yani onunla. Yani burası bence dünyanın en gözde şehri. Kendisine katılıyorum. Haksız mıyım abi?
Kesinlikle abi.
Ya bilmiyorum ne diyeceğim bilemiyorum şu anda. Gerçekten aşırı heyecanlıyım. Birazcık yaklaşalım. Size de göstereyim zaten. Bu akşam artık saat kaç oldu? 5.30 oldu zaten. Büyük ihtimalle bir Times Square'den yaparız. Bak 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 bak. New York bebek gördün mü? Görüyor musun Empire State? Ben burada zoomlarım videoda büyük ihtimalle.
Aynen abi.
Zoomlamadıysam da kusura bakmayın ama çok güzel gözüküyor gerçekten. Şu anda New York'a indik. Otobüs durağında bekliyoruz çünkü tabii ki araba kullanmayacağız burada. Ne yapacağız? Eşyaları koyduk.
Yalnız bu arada New York'a indik de no hata. New York'a geldik diyeceksin.
Aa evet lan, New York'a geldik.
Evet.
Şu Rockefeller var ya.
Evet. Hadi hadi bunu da yayınla.
Tövbe yarabbim ya. Ha yok.
Hadi bunu da yayınla.
Kestim hemen. Çıkıyoruz be. Nereye çıktığım hakkında hiç fikrim yok.
Gel abi sağ.
Hadi gel. Hadi gidelim Osman. Dur şöyle çekeyim ben. Umarım sen de çıkıyordur bu arada.
Çok da umurumda değil açıkçası.
Diyorsun.
Aynen.
Tamam ben çekeyim. Oğlum çok iyi lan. Yani ne diyeceğim bilemiyorum. Sadece video çekiyorum ve koyacağım bunu YouTube'a. <laughs> Sadece yani bir şey açıklamamı beklemeyin. Sadece büyüleniyorum şu anda.
Büyülendik biz, böyle etrafı salak salak geziyoruz yani. Yaklaşık 5 dakika oldu. Güneşi göremiyorsunuz zaten abi. Gerçekten güneşi göremiyorsunuz. Çünkü hani o kadar fazla şey var ki. Yüksek bina var ki. Bazı yerlerde güneş kesiliyor ve bazı binalara ulaşmıyor falan. Şu anda Times Meydanı'ndayız. Gidiyoruz. Erman bekle. Kaybetmeyelim birbirimizi.
Şey, sıkıntı yok.
Abi çok iyi değil mi? Bayağı iyi.
Aydınlanıyorsun.
Gerçekten çok iyi. Delirirsin. Hard Rock var bak. Her şey var zaten ya.
Nerede?
Bu ne salak bir şey. Hard Rock var diyorum. Ne yok ki?
Dur abi şuradan bak, burası fotoğraf için güzel bir yer.
Erman ne düşünüyorsun Times Meydanı ile alakalı?
Kardeşim buralar çok güzel abi. Yani hayatımda gördüğüm en güzel meydanlardan biri diyebilirim.
Bana değil, kameraya bakacağım bu arada.
Sana bakıyorum abi, biraz çünkü gerildim.
<laughs> Utandın mı sen?
Çok çok ani sordu soruyu, ne diyeceğimi bilemedim.
Utandın mı sen? Bir terler bastı. En önemli iki yeri gördük. O yüzden bundan sonrası artık keyif. Yani rahat rahat. Önümüzde güzelmiş lan. Ya her taraf çok güzel. Gece çok güzel gözüküyor. Her taraf gökdelen, her taraf ışık. Size de göstereceğim şöyle. Abi bakar mısınız? Mükemmel ya. Şimdi Times Meydanı'nı gezdik. Orayı gördünüz zaten. Ondan sonra Empire State'e bir baktık. Yani bugün çıkmadık çünkü bugün biletimiz yok. Ona bilet almamız lazım. Bir de Erman'ın aşılanması lazım. Erman hala aşılanmadığı için. Bir de köşe bir yere geldik. Ama yani köşe bir yer dediğim her yer çok güzel. Her yer birbirine benziyor. Yani Times Meydanı'nın olduğu yer zaten ışık şöleni. Ama diğer şeyler de hani diğer sokaklar da öyle. Hepsi birbirine benziyor. Şurada Rockefeller Center var. İşte ne bileyim ondan sonra Empire State şurada, Times Meydanı şurada. Hepsi birbirine yakın. Bir de şöyle olduk abi. Yani Times'ı gördük. Yani biz normalde yarın falan görürüz diye düşünüyorduk. Şimdi bugün geldik. Times'ı gördük. Empire State'i gördük. Hey! What's up?
Hey man, her şey man.
<laughs> Sinirlerim bozuldu.
<laughs>
<laughs> Sinirlerim bozuldu.
Başvurmana gerek bile yok. Meli uçuyorsun Meli. Maybelline New York.
Şöyle poz ver.
Uçağa bak Meli, uçuyorsun. <laughs> Söylemeden ben söyleyeyim.
Tamamdır. <laughs> Tamamdırla başladım abi videoya. Rockefeller Center'dayız şimdi. Dışındayız ama hemen bir etrafı göstereyim dedim. Hop. Böyle çekelim, anımız kalsın. Abi bakar mısınız? Bir dakika. Aynen. Rockefeller Center. Evet, katedral. Burada adını bilmediğim bir katedral var. Adını biliyorduk da unuttum. Ben bilmiyorum. Erman biliyor. Evet, bunu da çekelim dedik. Buraya da geldik. Her yere geldik yani bir yürüden. Şöyle. Evet, arkamda da St. Patrick Katedrali var. Görebiliyorsunuz. Buraya da gelelim dedik. Zaten buraya gelmeyi düşünüyorduk. St. Patrick Katedrali oldu. New York, hayır, Times Meydanı oldu. Rockefeller Center oldu. Başka neresi? Empire State oldu. Devam ediyoruz. Şimdi dedik ki her yeri gezdik zaten yani. Ha, tabii ki her yeri gezmedik ama yani gece yapılabilecek güzel aktiviteleri gördük, yaptık. Sonra da bir taco yiyelim dedik. Taco Bell'in iğrenç tacosuna yiyelim dedik. Çünkü bence gerçekten çok kötü. Ama olsun. Bir de onu yiyelim. Hani bu mu ilgini çekiyor mesela? Hani daha çok doğal yerleri gezmek vesaire mi? Veya deniz mi?
Kankam bunun gibi yani gökdeleni de bulunduracak içinde, geldiğimiz yoldaki gibi doğayı da bulunduracak içinde.
Hı hı. Evet, geldiğimiz yolda da zaten.
Yani İstanbul gibi olacak böyle. Sarıyer mesela çok yeşillik ormanlık ama içi de böyle kalabalık.
Hı hı. Hı hı.
Öyle yerler daha çok ilgi çekici.
Doğru diyorsun, doğru diyorsun. Burası da mesela abi hani zaten nehrin ortasında bir yer. Hani aradan nehir geçiyor yani.
Aynen ya.
Çok güzel böyle, doğası da güzel. Bak şu ağaçlara bak mesela ya. Hani ağaç gördüm bu arada. Ağaçlara bak diyorum. Bir tane ağaç var abi ortalıkta. Farkındasın değil mi?
Yani doğayla şehir burada güzel birleşmiş abi, o yüzden başarılı.
<laughs> Bir tane ağaç olarak <laughs> yeterince birleşmiş beton. Full beton aslında ama ne bileyim yani. Güzel. Bence güzel. Şimdi Empire State'in dibine geldik. Size bakın göstereyim yakından. Allah. Tabii ki hiçbir şey gözükmüyor yani buradan hiçbir şey anlamayacaksınız ama şöyle ileride kapısı var. Empire State'in. Benim en merak ettiğim yer burası. O yüzden bayağı önemli. Yani Times Meydanı'ndan daha çok merak ediyorum buranın tepesini. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Ve zaten genel olarak güzel. Ama burası ekstra güzeldir bence. Evet, şimdi az önce Empire State'deydik. Empire State'ten biletlerimizi aldık sonunda. Erman'ın aşı randevusunu yaptık. Ve ben artık yoruldum. Erman da çok yoruldu. Zaten sabahtan beri dışarıdayız yani. Bir saniye. Evet, bu video bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve kanalı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.